Parçamız da arkadaşımızın isteğidir. Yol gözden herkese armağan olsun. Müteçan diye xadili xwe, mütemezin kir bidelali hesren çavi xwe. Müteçan diye xadili xwe, mütemezin kir bidelali hesren çavên xwe. İro nabinem li ber serî xwe, qey xeyîdiye delala min li evdalî xwe. Qey xeyîdiye delala min ji evdalê xwe. Bilaz bimrim ha çav zeytuna min, bilaz bimrim yadê porxeleka min. Bilaz bimrim bavo bejin beşta min. Bilaz bimrim ha çav zeytuna min, bilaz bimrim yadê porxeleka min. Bilaz bimrim bavo bejin beşta min. Reha rehemin can betenabe, evi mala evine jime xirabe. Reha rehemin can betenabe, evi mala evine jime xirabe. Heviyem me kom kirin eve belabe, bibe xezala min ve dil beve çabe. Dibe xezala min dil beve çabe. Bilaz bimrim ha çav zeytuna min, bilaz bimrim yadê porxeleka min. Bilaz bimrim bavo bejin beşta min.